Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Arslan Art. Hatırlarsanız önceki videomuzda sizlerle birlikte topla, toprak almıştık. Soğanlarımızı dikmiştik ve şimdi o emeklerin karşılığını alma zamanı geldi. Bu videoda başından sonuna kadar adım adım çektiğimiz bostan maceramızın finaline geldik. Hazırsanız soframıza nasıl geldiğini birlikte bakalım. Önce hatırlarsınız ilk olarak güzelce toprağımızı hazırladık. Toprağımızı aldık, çapamızı yaptık, gübre, gübresini serdik. Doğayla iç içe tertemiz bir hava ile biraz yorgunluk, biraz hayırlı bir güzel bir işleyiş oldu. Sonra soğan fidelerini tek tek ellerimizle ekti, ektik. Yağmurda, suda güzelce sulamamızı yaptık. Güneşte de her zaman güneşini alıyordu. Her gün suyunu verdik, otunu temizledik, toprağını havalandırdık. Kimi zaman yorulduk ama sonunda ne güzel oldu ve motivasyonumuz da böyle yüksek oldu. İşte sonunda o gün geldi çattı. Soğanlarımız baş vermeye, yeşermeye başladı. Gözümüz gibi baktığımız bostan bize rengarenk soğanlarımız sonuç veriyor. Ve şimdi soframıza. Emeğimizin karşılığı var. Kendi ellerimizle yetiştirdiğimiz balkondaki bostanımız ilaçsız, tertemiz, mis gibi ürünler. Ve biber, marul hepsi bir araya geldi. Güzel bir salata oldu. Sadece yemek değil, bu sabrın, emeğin, doğayla kurulan bağın bir sonucu. Ve bu videoda sadece bir aynı zamanda sabrın, emeğin güzelliği anlatıyor. Eğer siz de bu doğal yaşam, tarım ve üretimle ilgili içerikler hoşlanıyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle görüşürüz.